Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Euro Truck iki oynuyoruz ve bir an geldi arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle Euro Truck oynayacağız, yanımda kimse yok arkadaşlar. Ee, hemen başlayalım, daha yeni oyunu öğrendim falan, acemiyim falan. Hemen nasıl edelim, tek seferlik işleyelim. Yani videom çok uzun sürmesini istiyorum. Sıkılmanızı istemiyorum ama seçim. Tamam, bu işi bu işi seçelim mi şunu? Bu mu şu mu? Ha, şunu, evet aynen, şunu, şunu işini alıyorum. Arkadaşlar biraz kasıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bundan daha çok istiyorsanız, yani bu videodan daha çok istiyorsanız like yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Oo, arabanın içine bakalım hemen. Kurcalayalım. Hmm, arabanın arkası da. Tamam, böyle. Silah. Şimdi nereden gidiyoruz? Bir dakika. F beş ile şunu yapıyorduk değil mi? Biraz oynadım arkadaşlar. Video önce falan. Ve başlayalım. Ne diyor? Buradan mı? Nereden gittiğini bilmiyorum da. Allah. Neyse şuradan çıkarız herhalde. Koyarız herhalde. Şöyle bakayım. Şöyle şöyle. Bir usta kırıcı var. Bir usta kırıcı var. Siz kimsiniz? Bir usta kırıcı var. Siz kimsiniz? Diyorum da. Yükü de kırıyorum. Yoldan bir çıkalım. Hayırlısıyla. Bakalım. Allah. Sakat biraz bu yoldan sonra. Böyle bir şey çıksak güzel olacak. Hmm. Aa, oyun grafikleri güzel arkadaşlar bu arada. Allah. Araba adam geliyor. Tamam, sokuşalım. Sesini nasıl kaç sesle? Ee, hiç kalmadı. Şimdi buradan sağa döneceğiz. Ya sinyal vermem gerek yok. Açıkçası. Şöyle şuradan dönsem. Oyun sesini kıstım arkadaşlar. Çünkü çok, çok geliyor. Oyun sesi buradan benim sesimi de geçebilir ondan. Oyun sesini kıstım. Oyuna alışayım biraz arkadaşlar. Sonra başlayacağız serimize. Ee, bu seriye on beş like gelirse devamı gelecektir arkadaşlar. Ee, aktifliğimiz çok az düştü. Biraz abonemiz yükseldi. Arkadaşlar ee, daha daha büyük bir ilerlememizi istiyoruz arkadaşlar. Daha büyük bir, bir kanal olmak istiyoruz arkadaşlar açıkçası. Ne diyor, bu yeni bir arkadaş varmış. Bakalım ben yeni bir iş göçmeni hoş geldin falan diyor. Bakalım. Mesaj yok ama. Ha, yapalım ya. İşte buradan hemen yoldan basalım.
Ya evet arkadaşlar ilerlerde şey kullanacağız. Tofaş modu yükleyeceğim. Onun içinde istekleriniz varsa modla. E, bu son sürüm arkadaşlar. yirmi üç bir nokta yirmi üç nokta bir falan son sürüm bu arkadaşlar. Hmm, ben gideyim, arkamda otobüs geliyor. Basayım. Bakalım burada ne olmuş böyle. Sonra doksan önce. Burada ne olmuş burada? Hmm, ne boş boş koymuşlar böyle. Ama güzel grafikler. Çok beğendim. G T A beşi G T A beş grafikleri kadar yok ama yani var yine. İç, iç, güzel. Yani adamlar güzel yapmış. Modla falan daha güzel olabilir. Evet. Şimdi Cooper gel yarışalım hadi. E kim daha büyük? Anasını doksan. Bunlar benden daha büyük gerekiyor. Hadi yarışalım hadi. Oğlum geçersin oğlum. Tofaş modu falan yükleyeceğim arkadaşlar. Onlar için de bir zaman söyleyeceğim arkadaşlar. Bunları nereden biliyoruz? Çok az ya da çok like geleceğini. Ona göre çekeceğim arkadaşlar. Basalım. Oyun grafikleri gerçekten güzel. Bu dışarı bakmadan fark edebiliyorum böyle. Dışarı bakarak. Böyle. Bir de Türkçe haritası modu olsa falan var ya. Denedim ben arkadaşlar. Sürüm yetmiyor. Sürüm yani sürümsüz denedim dedim. Sürümden bir şey olmaz dedim. Denedim. Bir faydası olmadı. Cidden. Biraz hızlı olsa çok uzun olur abi. Böyle küçük olur. Ben de bu araba, ben de tırı felaket çevirdim ha. Hadi şu arabayı verin bana. Allah. Ya niye durdun şimdi? Benim hızımı yavaşlattın. Sen abi. Ama selektör yaparım. Selektör. Selektör. Şu oyunun şeylerini severim ben. Şehirlerin içini yani. E beşi çok sevmiyorum. Gündüz yok. Türkü söyleyerek biten bir yol yani. Böyle olmuş. Üstünüz doksan, onu doksan, üstünüz kırk, onu doksan yapalım. Tamam doksan oldu. Şuradan basayım, bir şey olmaz, ceza falan yemem. Adamı geçsem de iyi olur. Ama bakayım şu marka neydi? Unuttum şunun markasını. Neydi lan şunun markası? Neyse. Allah! Ne yapıyorsun sen? Ama kadını. Çarptı arabamıza ya. Daha yeni başladık oyuna. Böyle adam arkadan çarpıyor ama hata bende. Hata bende. Hata sende Ahmet. Hiç adamları suç atma. Hata bende gerçekten ciddiyim. Hata bende. Bir adam. Bak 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 hata kimde hata hata kimde? Adam önüme kuruyor ya, böyle bir şey mi? Allah'ım ya, adam önüme kuruyor. Daha yeni başladık oyuna. Adam önüme kuruyor.
Bu arada arkadan otobüs geliyor. Bakalım. Otobüs bakayım ben nereye gidiyorum? Otobüs modu da filan filan da ekleyeceğim yani. Yeni çıktı bu oyun. İlk sürüm zaten öyle biliyorum ben. Yeni çıktı bu. üç yirmi üç mü? yirmi dörte çıktı bunun. bir nokta yirmi dört bir falan çıktı. Ben üç yirmi üçte oynuyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, videomu kısa tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü bu yani çok uzun bir yol alsam bayağı bir sorar. Yani Tofaş modunu yüklesem, oynadım ben Tofaş moduyla önceden bir yerde. Tofaş moduyla bir basıyoruz. yüz kırk yedi falan basıyor. Bunu Tofaş moduyla daha hızlı yapabiliriz. Tofaş modunda doksan ton en doksan ton dedim. dokuz ton falan taşıyabiliyor en fazla. Ben denedim, yirmi ton oynadım. Arabanın önü kalkıyor. Yani tırların özelliği de bu. Ya. Sen bu. Basalım. Hadi gidelim buralardan. Oyun çok güzel ya. Ben çok sevdim bu oyunu. Bu oyun içerisinde gelme, gelmesini istiyorum arkadaşlar bu arada. Basalım. Bak bakalım, bak bakalım. Bu sefer sağa bakacağım. Kimse gelmiyor güzel. Arabanın içini biraz inceledik ama tepesini falan bakmıyorum. Biraz düz yola çıksak diyecektim de şimdi geldik sanırım. Allah. Ben burada hep kaza yapıyorum oynadığımda. Bas bas. Ama arabanın kalkması çok zor ya böyle. Vites, vites beşten başlıyor. Bunun vitesini falan ayarlayacağım ya. Yapıya bakalım bari falan çıkalım. Oo, güzel. Güzelmiş ya. Şuraya falan. Ne bu? Ne böyle falan. Güzel. Güzel araba ya. D A F. Güzel adamın arabası. D A F'tır, gerisi laftır. Basalım bakalım. Bakalım. Arkadaki arabanın markası Volvo. Yani tahmin ettim. Arkadaki arkada. Volvo. Aslında o Volvo arabasını alacaktım. Volvo arabalarını şurada sağda tane böyle direksiyon bu şey yapmış. Hmm, iyi açtık ya, çarpmadık. Evet kardeşim hadi. Hadi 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 korna basıyorum. Hadi hadi hadi. Selektör selektör. Nasıl arabanın içinden geçiyor. Evet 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 çok güzel bastın, aferin. Hemen sola dönelim. Bakalım bakalım biraz kasma var sanırım. Çaktırmıyoruz ama. İnşallah kendimi biraz alıştırırım oyuna. Hadi gelin, yaklaştık. Videomuz kısa oldu biraz. En fazla kaç dakika oldu? yedi dakika falan olmuştur. Herhalde. Ben videolarımız hep böyle kısa sürecek. Ben onun dışında falan kendimizi geliştireceğim. Çalışacağım yani. Ya da para hilesi falan yaparız.
Yani para hilesi gerekecek çünkü modlar falan tanıtımında. Bu, bu seri yirmi seri falan olabilir. Bakalım bakalım. Evet kardeşim, yol ver, yol ver, yol ver. Tırcıyım ben, tırcı. Tırcı tırcı yol veririz geç. Otobüsçü de veririz. Otobüsçü bana verdi, eyvallah eyvallah. Eyvallah. Hiç park edemeyeceğim arkadaşlar çünkü zor park etmesi. Ben normal gitsem yükü alsam kolay olur. Bir enter'a basayım istedim. Evet gitti. Çok iyi dedi. Ben mükemmel ama çarptım ya, doğru. Yüksel. Aa, yere kadar. Evet arkadaşlar, bu videonun daha çok gelmesi için like ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ne diyor? Volvo bak. Volvo bakayım şuna. Bakalım arkadaşlar bir araştıralım. Ben tıkladım mı? Şuradan nereden? Şimdi seçilen kararına gidelim. Gezmek istiyorum galeriyi. Bakalım güzel. Hmm. Güzel arabalar var ama en çok sevdiğim araba hangisi bu? Bu mudur? Yok. Ya bu. Bununla bak, şunu şunu istiyorum. Kaç lira bunlar? yüz yetmiş yedi. He, alırım ben. İlk şey alacağım ben. Hedefim arkadaşlar, hedefimiz.